Deryasu. Gel. Gel.
Lan şöyle oynasana lan.
Deryasu.
Gel ver. Gel gel. Gel lan bunu ver. Oğlum ben diyorum ki.
Deryasu. Deryasu.
Gitti oraya kadar.
Deryasu. Deryasu. Gel gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel. <laughs> Gelmiyor.
Nereye gidiyor?
Deryasu gel. Geldi geldi.
Derya Su.
Geldi dur.
Eve gidip geliyorum.
Geri geliyor.
Geri geliyor dur.
Tamam.
Gel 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 gel.
Oraya çıktı.
Aa düşmesin oradan ya.
Gidiyor.
Gel gel gel. Gel gel. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk düşmesin. Deniz Berçem bırak gelsin bırak. Deniz Berçem. Bırak gelsin bırak bırak. Bırak bırak.
Oğlum aa ne var? Oğlum bu ne yapıyor bu?
Gel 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 gel.
Ne istersen? Gel buraya. Gel buraya.
Söyle söyle.
Apo benim. Apo benim.